Bir gün Sütaş diyarında.
Tatlımcı. Buyurun kızlar. Dondurma şeklinde buz gibi tatlım istiyorum. Ben de kek. Ben de çilek. Sen de tatlımcı diyorsun da bunları yapabilir misin? Çocuk oyuncağı.
Rengarenk tatlımlarla doldur, beş farklı kalıbı dondur. Var mısın sen de tatlımcı olmaya? Tatlımcılar sınıfta. Sütaş tatlımdan kalem tıraşlı renkli kaşık hediye. Kalemini aç, tatlımı kaşıkla. Bip bip, dünya yörüngesine girildi. Doğal lezzet için gezegen taranıyor. Hedef bulundu. Sütaş tatlım. Hedefe ulaşıldı. Gogoslar ileri. Gogos gezegeninden geldiler. Sütaş tatlımı seçtiler. Her pakette yirmi farklı rengarenk Gogos'tan biri hediye.
Ekrem, sen beni seviyorsun değil mi? Ay ne kadar seviyorsun? Ay şu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun? Bir çiçek aldı mı bir gün bir kapıyı açayım. Aa Ekrem gelmiş. Bizim ilişkimiz buraya mı gidiyor? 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 Buraya mı gidiyor?
Tatlı mı istedin Ekrem?
Aradığın tatlım, Sütaş tatlım. Çikolata, Sütaş çiftliğinin bol ve taze sütüyle buluştu, dayanılmaz lezzetiyle Sütaş tatlım oluştu. Sütaş tatlım, hayat ne tatlım.
Seviyor musun Ekrem?
Çok seviyorum.
Tatlımcılar teneffüste.
Siliyoruz, süpürüyoruz. Siliyoruz, süpürüyoruz.
Sütaş tatlımdan çiftlik hayvanlı silgili kaşık hediye. Silip süpürün diye.
Anne!
Efendim canım.
Ceylan mı daha güçlü, tavşan mı?
Ceylan.
Fare mi daha güçlü yoksa zebra?
Zebra.
Zebra mı daha güçlü, aslan mı?
Aslan.
Zebra mı daha güçlü yoksa tavşan mı?
Tavşan.
Daha güçlü kelebek mi? Fare mi? Ayı mı? Arı mı? Tavşan mı? Ayı mı? Arı mı? Tavşan mı?
Tatlı mı istedin Müjgan?
Aradığın tatlım, Sütaş tatlım. Çikolata, Sütaş çiftliğinin bol ve taze sütüyle buluştu, dayanılmaz lezzetiyle Sütaş tatlım oluştu. Sütaş tatlım, hayat ne tatlım.
Ornitorenk mi daha güçlü, Todzilla mı?
Hı?
Ya.
Ekrem, sen beni seviyorsun değil mi? Ay ne kadar seviyorsun? Ay şu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun? Bu kadar mı seviyorsun? Bir çiçek kaldı mı bir gün bir kapıyı açayım. Aa Ekrem gelmiş. Bizim ilişkimiz buraya mı gidiyor? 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 Buraya mı gidiyor?
Tatlı mı istedin Ekrem?
Aradığın tatlım, Sütaş Tatlım. Çikolata, Sütaş çiftliğinin bol ve taze sütüyle buluştu, dayanılmaz lezzetiyle Sütaş Tatlım oluştu. Sütaş Tatlım, hayat ne tatlım.
Seviyor musun Ekrem?
Çok seviyorum.
Tatlı bir keşif. Taptaze süt ve köpük köpük çikolata lezzetiyle Sütaş'tan bir ilk. Tatlı muz.
Farklı bir his var içimde, kıpır kıpır oluyorum. Bugün yepyeni biriyim, yaşamayı seviyorum. Tatlım muz, köpük köpük tatlım muz. Tatlım muz, benim tatlım tatlım muz.
Tatlı bir keşif. Taptaze süt ve köpük köpük çikolata lezzetiyle çikolatalı muz. Sütaş Tatlım.
Bir gün çikolatalı tatlım çilekli tatlımla buluşmuş. Taptaze sütlerin arasından dağları aşıp bir kutuya girmişler. Ve tatlım tatlım olmuş. İki kere tatlım, iki kere eğlence. Üstelik sadece elli kuruş. Sütaş tatlım tatlım.
Tatlımdan bu yazın sürprizi. Yaz tatilini hiç ama hiç unutmayın diye rengarenk magnet çerçeveler tatlım paketlerinde. Beş farklı magnet çerçeve tatlımdan hediye.